Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size kendime ne aldığımı göstereceğim. Bir adet şöyle e, orijinal bir tane top. Futbolcudan oynuyordu. Yıldızlı top bir de. Neyse. Bunu iki yüz liraya aldım. Ee, onu bir yere koyalım. Şimdi iki tane de Squid Game kartı aldım on liraya. on liraya da beş lira gibi bir şey ya. on lira, evet evet on lira. Bunu aldım. Bir de bunu aldım. Şimdi birisini açacağım. Bunu açmayalım. Bunu biraz sonra açarız. Bunun içinde galiba size sürpriz var galiba. Bir tane bu çıktı. Bir tane bu çıktı. Bir tane bu çıktı. Tabii gösteremedim. Bu çıktı. Bir tane de bu çıktı. Bir tane de bu çıktı. Bir tane de bu bu çıktı. Bunlar zaten bunların şimdi oyun kurucusu var. Oyun kurucusu galiba. Bunu şimdi bunları şuraya koyuyorum. Öbür karttan inşallah kaç tane Thanos istiyorum sence? Bakmadım bak. Şunun içine hiç bakmadım. Sadece bir tane adam gördüm. O da başka bir şu şu adamla. Şu adamla onu gördüm. Thanos var mı bilmiyorum. Üç tane Thanos istiyorum. Üç tane bak. Gördüğünüz şu üç. Arkası da bir de şöyle arkadaşlar. Oo, istediğim bir tane adamdır. Thanos. Tabii ki de sert bakışlarıyla Thanos. Sonra bir tane daha Thanos. Vallahi da billahi de bakmadım. Son bir tane Thanos çıktı. Toplam üç tane Thanos. Üst üste çıktı tabii ki de arkadaşlar. Bir tane bu çıktı. Semih gibi bir şey. Semih mi artık neyse ya. Sonra bu çıktı. Sonra bu çıktı.